Selam çocuklar. Kukuni TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayız. Ama önce bize abone olmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Şimdi hazır mısınız? Hadi başlayalım. Tabii ki. İşte filler hakkında daha uzun ve detaylı bir yazı, yine çocuklar için eğlenceli bir şekilde hazırlanmış. Filler hakkında ilginç ve eğlenceli bilgiler. Filler hem büyük hem de inanılmaz sevimli hayvanlardır. Onları kocaman kulaklarından, uzun hortumlarından ve devasa ayaklarından hemen tanıyabilirsiniz. Filler Afrika ve Asya kıtalarında yaşarlar ve doğanın en önemli canlılarından biridir. Hadi fillerle ilgili daha fazla şey öğrenelim. Birinci dünyanın en büyük kara hayvanları filler, yeryüzündeki en büyük kara hayvanlarıdır. Afrika fillerinin boyu yaklaşık 3 metreye kadar çıkabilir ve ağırlıkları 6 ton olabilir. Asya filleri ise biraz daha küçüktür ama yine de çok büyüktür. Bu dev hayvanlar kocaman olmalarına rağmen genellikle sakin ve naziktirler. İkinci hortumları çok işlevlidir. Fillerin hortumu, burnu ve üst dudağının birleşiminden oluşan uzun bir uzuvdur. Hortumlarıyla yemek yer, su içer, ağaç dallarını tutar ve hatta kendilerini temizlerler. Ayrıca hortumları o kadar güçlüdür ki bir ağaç gövdesini kaldırabilir ama o kadar hassastır ki yerdeki küçük bir yaprağı bile alabilirler. Filler sosyal hayvanlardır ve genellikle büyük aile gruplarında yaşarlar. Bir fil ailesinde genellikle anne filler, yavruları ve diğer dişi filler bulunur. Erkek filler ise büyüdüklerinde gruptan ayrılarak kendi başlarına yaşarlar. Filler ailelerine çok bağlıdır ve birbirlerine yardım ederler. Dördüncü yavru filler çok sevimlidir. Yavru filler doğduklarında yaklaşık 100 kilodur. Evet, bu bir araba lastiği kadar ağırdır. Ama yavru filler o kadar tatlıdır ki hemen annenin peşine takılır ve sık sık oyun oynar. Ayrıca hortumlarını nasıl kullanacaklarını öğrenmek için sürekli pratik yaparlar. Beşinci filler çok zekidir. Fillerin beyni, karada yaşayan hayvanlar arasında en büyüğüdür ve bu onların çok zeki olmalarını sağlar. Bir fili eğitmek mümkün olduğu gibi filler kendileri de hızlı öğrenebilir ve hatta bazı şeyleri hatırlayıp çözüm üretebilirler. Mesela filler dostlarını ve ailelerini asla unutmaz. Altıncı suya bayılırlar. Filler suyu çok sever. Sıcak günlerde nehirlerde veya göletlerde yıkanmayı ve hortumlarıyla su püskürterek serinlemeyi çok severler. Bu, onları mutlu eden ve rahatlatan bir aktivitedir. 7. Fillerin dişleri çok özeldir. Fillerin ağızlarında 4 büyük azı dişi vardır. Ama en dikkat çekici dişleri ağızlarının dışına doğru uzanan fil dişleridir. Bu uzun dişler hem kazmak hem de ağaç kabuklarını soymak için kullanılır.
Maalesef bazı insanlar bu dişler için filleri avlar. Bu yüzden onları korumamız çok önemlidir. 8. Filler. Çok iyi arkadaş olurlar filler. Diğer fillerle çok güçlü dostluk bağları kurarlar. Birbirlerine destek olurlar ve yardıma ihtiyaç duyan bir fili asla yalnız bırakmazlar. Hatta filler birbirlerini kaybettiklerinde üzülebilir ve yas tutabilir. 9. Filler ve çevre. Filler doğa için çok önemlidir. Ormanlarda dolaşırken ağaç tohumlarını yayarak yeni ağaçların büyümesine yardımcı olurlar. Onlar olmadan birçok orman yok olabilir. 10. Filler neler yer? Filler otçuldur. Yani sadece bitkilerle beslenirler. Genellikle ağaç yaprakları, otlar, meyveler ve dallar yerler. Bir fil, bir günde yaklaşık 150 kilo yemek yiyebilir. Bu yüzden sürekli yemek ararlar. Filler neden korunmalı? Filler, ne yazık ki insanların avlanması ve doğal yaşam alanlarının yok olması yüzünden tehlike altındadır. Onları korumak için herkesin dikkatli olması gerekir. Filleri ve onların yaşadığı doğayı korumak, dünyanın geleceği için çok önemlidir. Eğer bir gün bir fil görme şansınız olursa, onlara nazik davranın ve bu muhteşem canlıların ne kadar özel olduğunu unutmayın. Bu yazı hem bilgilendirici hem de eğlenceli oldu. Eğer eklemek ya da değiştirmek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin. Hehe.